Evet arkadaşlar, bu dersimizde basit makinelerden eğik düzlem ve çıkrığı göreceğiz. Soru çözümleri yapacağız. Ardından vida, kasnak ve dişleri de göreceğiz. Ve ünitemizi bitirmiş olacağız gençler. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım gençler. Önce eğik düzlem. Bir kalas ya da levhanın bir ucu zeminde, bir ucu yükün çıkarılacağı yerde olduğu ve cisimleri yükseltmeye yarayan basit makinelere eğik düzlem denir. Bakın arkadaşlar, buradaki yükümüzü kamyona yükleyeceğiz. Direkt yükleyemiyoruz. Burada bir kalas kullanıyoruz ve daha kolay buradan yükümüzü kamyona yükleyebiliyoruz. İşte bu sistem eğik düzlemdir. Eğik düzlemler, unutmayın, cisimleri yükseltmeye yarayan araçlardır arkadaşlar. Eğik düzlemi daha yakından tanıyalım. Eğik düzlemin şu yatay uzunluğuna eğik düzlem uzunluğu, buraya ise eğik düzlem yüksekliği denir. Bunu kaldıraçlarla benzetecek olursak burası kuvvet kolu olur. Kuvvet kolu. Burası ise yük kolu olur gençler. Şimdi eğik düzlem her zaman kuvvetten kazandırır. Neden her zaman kuvvetten kazandırır gençler? Çünkü kuvvet kolunu yük koluna böldüğümüzde her zaman kuvvet kolu büyüktür arkadaşlar. Kuvvet kolu her zaman büyük olduğu için kuvvet kazancı daima vardır. Daima kuvvet kazancı varsa daima da yoldan kaybederiz gençler. Şimdi eğik düzlemin çalışma prensibinin çalışma mantığını daha iyi anlayalım gençler. Şimdi bir cismimiz var, 60 Newton ağırlığında ve 50 santim yüksekliğe çıkarmak istiyoruz. Cismi buraya çıkarmak için cisme kendi ağırlığı kadar kuvvet uygulamamız gerekir. Diyelim ki kuvvetimiz o kadar yok. O zaman bir kalas bulup bu cismi yine 50 santim yüksekliğindeki yere çıkarabiliriz. Burada eğik düzlem bize kuvvet kazancı sağlar. Buradaki kuvvet kazancımız arkadaşlar nasıl hesaplamalıyız? Eğik düzlemin uzunluğu kaç? 100 santim. Yüksekliğimiz ne kadar? 50 santim gençler. Böldüğümüzde 2 kat kuvvetten kazanıyoruz demektir. 2 kat kuvvetten kazanmak demek arkadaşlar sizin bunu 30 Newton'la yukarıya çıkarmanızdır. Unutmayın, yapılan işler burada da burada da aynıdır arkadaşlar. İşlerin değişebilmesi için yükün ya da yüksekliklerin farklı olması gerekir. Eğer yükle yükseklik aynıysa arkadaşlar hangi basit makineyi kullanırsanız kullanın yaptığınız iş aynıdır. Kuvvetiniz küçük olabilir ama yaptığınız iş eğer yükseklikle yük aynıysa aynıdır gençler. Şimdi devam edelim.
Birkaç tane eğik düzlem sorusu çözelim hızlıca. Kuvvet kazancımıza bakalım arkadaşlar. Eğik düzlemin uzunluğu kaç? 4. Yükseklik kaç? 2. Kaç kat kazandım? 2 kat kazandım. O zaman 60 Newton ağırlığındaki cismi arkadaşlar 30 Newton'la çekerim. Şimdi buraya gelelim. Eğik düzlemin uzunluğu kaç? 2. Yüksekliğim kaç? 1. Ne yaptım? Yine 2 kat kazandım. 90 Newton ağırlığındaki cismi arkadaşlar 45 Newton'la çekerim. Şunu az sonra yapalım. Önce bunu yapalım. Kuvvet kazancıma bakalım. Eğik düzlemin uzunluğu kaç? 4. Yükseklik 1. O zaman 4 kat kazanırım. 60 Newton'dan 4 kat kazanırsam 15 Newton'la bu cismi yukarıya çekerim. Şimdi buraya gelelim. Arkadaşlar şimdi kuvvet kazancım 3 bölü 2. Hocam burada kesirli bir sayı nasıl yapacağım? Arkadaşlar kolay bir yöntemi var. Şimdi bu yükümüz. Bu yük kolu, ikisinin çarpımı bir denge kuvveti oluşturur. 90 çarpı 2'den ne olur gençler? 180 Newton olur. O zaman kuvvet ile kuvvet kolunun çarpımı da 180 olmalıdır. Peki 3 ile neyi çarparsanız 180 yapar arkadaşlar? 60 Newton'u çarparsanız 180 yapar. Şimdi eğik düzlemde kuvvet kazancı nelere bağlıdır? Eğik düzlemin uzunluğuna bağlıdır. Buradaki sorumuzda bakın eğik düzlemin uzunluğunu değiştireceğiz gençler. Kuvvet kazancımız 3 bölü 1'den 3 kat. Bu durumda arkadaşlar 60 Newton'u 20 Newton'la çekersiniz. Buradaki kuvvet kazancınız 5 bölü 1'den 5 kat gençler. O zaman 60'ı 5'e bölerseniz 12 Newton'la çekersiniz. Demek ki eğik düzlemin uzunluğu artarsa kuvvet kazancınız artar gençler. Eğik düzlemin yüksekliği de etkiler. Şimdi burada inceleyelim. Kuvvet kazancımız ne? 6'yı 1'e böldük. 6 kat kazandık gençler. Ne oldu? 10 Newton oldu. Burada bakalım. 6 kuvvet kolumuz, yük kolumuz 2. Bu durumda ne olur arkadaşlar? 3 kat kazanırım. 3 kat kazanıyorsam 60'ı 3'e böldüğümde ne olur arkadaşlar? 20 Newton olur. Şimdi bakın değiştirdiğim şey ne? Yükseklik. Yükseklik artarsa eğik düzlemde kuvvet kazancı azalır gençler. Ayrıca eğime de bağlıdır diye sorular gelebilir. Eğim dediğimiz şey şuradaki açıdır arkadaşlar. Eğer bu açı küçükse diyelim ki burada 30 derece, burada 50 derece. Arkadaşlar 30 derece olan da kuvvet kazancının daha fazla olduğunu söyleyeceksiniz.
Şimdi nerelerde kullanıyoruz? Bakın arabalara yükleme yaparken, engelli rampalarında, inşaatlarda, kaykaylarda, merdivenlerde, kaydıraklarda, yine dik yokuşu tırmanan yollarda. Arkadaşlar bakın virajlı yollar, aslında biz yolumuzu uzatıyoruz ama kuvvetten kazanıyoruz gençler. Şimdi sorularımıza bakalım. İdil yandaki düzenekte yalnız L'yi değiştirerek aşağıdakilerden hangisini ya da hangileri değiştirebilir diyor. Yapılan iş. Yapılan işte arkadaşlar unutmayın, yüksekliğe ve cismin ağırlığına bakmalısınız. Cismin ağırlığını değiştiriyor muyum? Hayır. Yüksekliği değiştiriyor muyum? Hayır. L'yi istediğin kadar değiştir. Yapılan iş değişmez. O yüzden 1 olmaz. Kuvvet kazancı. Kuvvet kazancı arkadaşlar, eğer L'yi büyütürseniz kuvvet kazancınız artar. L'yi küçültürseniz kuvvet kazancınız azalır. Evet, kuvvet kazancını değiştirebilirsiniz. Yük kolu. Yük kolu yükseklik demek arkadaşlar. Yüksekliği yalnız L'yi değiştirerek dediği için yükseklikte herhangi bir etki yapmıyorum. O yüzden yük kolunu da değiştiremem. O yüzden yalnız 2'yi değiştirebilirsiniz gençler. Devam edelim. Bağımsız değişken eğik düzlemin boyu, bağımlı değişken kuvvet kazancı, kontrol edilen değişken eğik düzlemin yüksekliği, yük gibi değişkenlerdir diyor. Şimdi birinci düzenek böyleyse diyor, ikinci düzenek nasıl olmalıdır diyor sorumuzda. Şimdi bağımsız değişken deney başlamadan önce değişen şeydir arkadaşlar. Ne değişmeliymiş? Eğik düzlemin boyu. Eğik düzlemin boyu neresi arkadaşlar? Aha da burası. Burası 3 metre ise demek ki burada kuracağım eğik düzlem boyu 3 metreden farklı olmalı. Bakın A seçeneği ve B seçeneği zaten kafadan elendi. C seçeneği olabilir mi? Evet. D seçeneği olabilir mi? Evet. Şimdi bundan başka bir şey değiştiremezsiniz. Yükseklikleriniz de aynı olmalı bu sefer. 1 metre, 1 metre, ikisinde de 1 metre. Peki hangi şık? Yükleriniz de aynı olmalı gençler. Bakın burada yük P, burada da P. Demek ki P yükü olanı tercih etmeliyim. Yalnız eğik düzlemin boyu değişmeli. Bu durumda cevabımız D seçeneği olur. Evet, görselde K ve L düzeneklerinde P1 ve P2 yükleri eşit büyüklükteki kuvvetlerle dengeleniyor. Buna göre hangileri doğrudur? Gençler burada gol yemeyin. Eşit büyüklükteki kuvvetlerle dengeleniyor diyor. O zaman kuvvetlere eşit bir sayı atayın. Diyelim biz 20 Newton, buna da 20 Newton diyelim gençler. Şimdi kuvvet kazancımızı bulalım. Kuvvet kazancımız eğik düzlemin boyunun yüksekliğe oranıydı. 5 bölü 1'den 5 kat kazanıyorum. 5 kat kazandığıma göre P1 yükü 100 Newton'dur gençler. Çünkü 5'te 1'i kadar kuvvet uygulayacaksınız.
L düzeneğinde bakalım kuvvet kazancımıza. 3'ü 1'e böleceğiz. 3 bölü 1'den 3 kat kazanıyorum. Demek ki burası da 60 Newton olmalı. Şimdi sorumuzu cevaplandıralım. K düzeneğinde kuvvet kazancı daha fazladır. Evet, 5 kat, 3 kat. Bu doğru gençler. L düzlemin eğik düzlem boyu daha kısa olduğu için yapılan iş daha fazladır. Bakın tekrar söylüyorum. Yapılan işleri karşılaştırırken neye bakmalıyız? Yük ve yüksekliğe bakmalıyız. Eğer bunlar aynıysa aynıdır. Bakın burada 100 Newton'luk yükü 1 metreye çıkarıyorum. Burada ise 60 Newton'luk yükü 1 metreye çıkarıyorum. K'da yapılan iş daha fazladır arkadaşlar. O yüzden yanlış. P1 cismi P2 cisminden daha ağırdır. Evet, P1 cismi 100 Newton arkadaşlar. P2 de 60 Newton. O yüzden bu da doğrudur. Yapılan işler eşittir. Hayır, az önce söyledik. K cisminde yapılan iş daha fazladır. Çünkü P1 yükü daha ağır, unutmuyoruz. Evet. Şekilde P yükü F1 ve F2 kuvvetleriyle dengelenmiştir. Buna göre bu düzeneklerde aşağıdaki verilenlerden hangileri farklılık göstermez diyor. Şimdi buraya bakalım. Kazancımıza, kuvvet kazancımıza 5 bölü 1'den 5 kat kazanıyorum. 3 bölü 1'den 3 kat kazanıyorum. Bu durumda aynı P yükü olduğu için 60 Newton verelim. Hocam hep 60 Newton veriyoruz. Arkadaşlar kafanızdan bir sayı atarken 60'ı atın. Neden? 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür, 5'e bölünür, 6'ya bölünür. Bu kadar güzel bölünen sayı varken başka sayı verilir mi? Şimdi 60'ı 5'e böldüm, neyle çekerim arkadaşlar? 12 Newton'la çekerim. 60'ı 3'e böldüm, neyle çekerim? 20 Newton'la çekerim. F1 ve F2 değerleri farklıdır. Cevabımız A değil. Kuvvet kazançları birinde 5 kat, birinde 3 kat farklıdır. Fiziksel anlamda yapılan işler. Yapılan işlerde ne dedik? Yükle yüksekliğe bakıyoruz. Yüküm ne? 60. Yüksekliğim ne? 1. Yüküm ne? 60. Yüksekliğim ne? 1. İkisi de aynı mı? Aynı. Bu farklılık göstermez. Cevabımız C olur. Yoldan kayıpları, kuvvetten kazancı fazlaysa yoldan kaybında daha fazla olur. Arkadaşlar o da farklılık gösterir. Şimdi çıkrığa bakalım. Eksenleri aynı, yarıçapları farklı ve sabit bir eksen etrafında dönen silindirlerden oluşan sisteme çıkrık denir. Eskiden insanlar bu sistemi kuyulardan su çıkarmak için kullanıyorlardı ama şu anda nostalji olmuş durumda. Şimdi neler var? Biz soruları nasıl cevaplayacağız? Onları öğrenelim. Şimdi Arkadaşlar şu çıkrık kolunun uzunluğu olur. Şuradaki büyük R. Şuradaki küçük R ise silindirin yarıçapı olur. Buraya kovamızı koyalım. Yük burada. Haliyle bu küçük R arkadaşlar yük kolu olmuş oluyor. Buradaki büyük R de kuvvet kolu olmuş oluyor. Yine aynı mantıkla eğer sisteme buradan bakarsak gençler, bakın şurası silindirin yarıçapı yani yük kolu. Şu maviyle gösterilen kısımsa kuvvet kolu olmuş olur gençler. Peki çıkrıkta ne gibi özellikler var? Bakın R her zaman daha büyük olduğu için kuvvetten kazandırır, yoldan kaybettirir gençler. Kuvvet kazancını nasıl bulacağız? Bütün basit makinelerde nasıl buluyoruz? Kuvvet kolunu yük koluna böleceğiz. Peki kuvvet kolu burada ne? Çıkrık kolunun uzunluğunu. Yani şuradaki R'yi, çıkrık kolunun uzunluğunu silindirin yarıçapına bölerekten bulacağız. R bölü R. Bu kadar. Burada bilmemiz gereken bir şey daha var. Merkezleri çakışık olduğu için bunlar arkadaşlar tur sayıları hep aynı olmak zorunda ve hep aynı yönde dönmek zorundalar. Fakat yükün ne kadar yükselip ne kadar alçaldığıyla ilgili soru gelirse silindirin çevresi kadar diyeceğiz. O da nedir arkadaşlar? 2 pi r ile silindirin çevresini hesaplarız. Genelde hesaplama soruları gelmez. Yorumlama soruları gelir. Devam edelim. Kuvvet kazancı nelere bağlıdır? Çıkrık kolunun uzunluğuna bağlıdır. Çıkrık kolunun uzunluğu arttıkça kuvvet kazancı artar. Arkadaşım eğer şu R'yi büyütürsen, kuvvet kazancın artar. Çünkü kuvvet kolunu büyütmüş oluyorsun. Bir de ne yapman lazım? Silindirin yarıçapına bağlıdır. Şu silindirin yarıçapını ne kadar küçük yaparsan o kadar kuvvetten kazanırsın. Bu şekilde de aynı. Burayı küçültmeye bakacaksın. Aham da burayı büyütmeye çalışacaksın. Kuvvet kazancını arttırmak için. Yatay uzunlukların herhangi bir kuvvet kazancına etkisi yoktur. Bakın burada size silindirin uzunluğuyla ilgili sorular gelebilir. Diyeceksiniz ki burada kuvvet kazancıyla herhangi bir işlem yapamam. Ya da şu F'i uyguladığınız sap kısmı var. Buraya A der. İşte buranın uzunluğunu değiştirir falan filan. Arkadaşlar burayla ilgili de herhangi bir kuvvet kazancı durumu yoktur. Yapmanız gereken yer belli. Çıkrık kolunun uzunluğu, silindirin yarıçapı. Çıkrık kolunun uzunluğunu arttırıyoruz. Silindirin yarıçapını küçültüyoruz. Aklımızda bu kalacak.
Şimdi günlük hayatta nerelerde kullanıyoruz? Kuyular az önce bahsettik gençler. İngiliz anahtarı, tornavida, kıyma makinesi, anahtar, pedal, bijon anahtarı, kahve değirmeni gibi örnekleri verebiliriz. Mesela arkadaşlar, hocam İngiliz anahtarı nasıl işlem sağlıyor? Bakın gençler, burada bizim bir somunumuz var. Bu somunu sıkmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bunun yarıçapı küçük r, yani silindirin yarıçapı olmuş oluyor. Sizin kuvvet uyguladığınız yer burası olmuş oluyor ve buradan buraya kadar olan mesafe ise büyük R olmuş oluyor. Tornavidada bakın tornavidanın buradaki yarıçapı küçük R olmuş oluyor. Elinizle döndürdüğünüz yer ise büyük R olmuş oluyor. Hadi anahtara da bakalım. Bakın anahtarda buranın yarısı küçük R, bunun yarıçapı ise büyük R olmuş oluyor. Yine pedalda da arkadaşlar burası büyük R, bunun yarıçapı da küçük R olmuş oluyor. Diğerlerini de siz kontrol edersiniz. Evet, şimdi sorularımıza bakalım. Yandaki çıkrık modelleriyle çıkrık hazırlanacaktır. İdil daha az kuvvet harcayarak işi yapmak istemede, Derin ise bir tur çevirdiğinde yükü daha yükseğe çıkmasını istemektedir diyor. Buna göre İdil ve Derin'in silindir ve çıkrık kolu seçimi nasıl olmalıdır? Bakın İdil'in derdi kuvvet kazancı. Kuvvet kazancı. Derin ise benim için kuvvet kazancı çok önemli değil diyor. Benim için cismimin yukarıya çıkması gerekiyor diyor. O yüzden Derin kuvvet kazancında değil, silindirin yarıçapıyla ilgilenmekte gençler. Şimdi önce İdil'e bakalım. Kuvvet kazancı istediği için kuvvet kazancını nasıl buluyorduk? Çıkrığın kolunu silindirin yarıçapına bölerek buluyorduk. Şimdi o zaman ben büyük çıkrık kolu küçük silindir yarıçapı tercih etmeliyim. O zaman İdil için 2L'yi kullanmalıyım ve buradaki R'yi kullanmalıyım. Bu durumda İdil 1 ve Y'yi kullanmalıdır gençler. Peki Derin neyi kullanmalıdır gençler? Derinin derdi cisminin yukarıya çıkması, daha çok çıkmasıyla ilgili. Derinin iki seçeneği var arkadaşlar. Çünkü 2R yarıçaplı silindiri kullanır. 2L'yi de kullanabilir, L'yi de kullanabilir. Çünkü burada kuvvet kazancı olup olmayacağı ile ilgili bilgi verilmemiş. Bundan dolayı derinin için 1 ve X olabilir ya da 2 ile X olabilir gençler. Devam edelim. Sude yandaki çıkrığa çıkrık kolu takacaktır. Yol kaybının en az olması için aşağıdaki kollardan hangisini takmalıdır diyor. Şimdi gençler yol kaybının az olması, bakın yol kaybının az olması kuvvet kazancının az olmasıdır. Kuvvet kazancının Az olmasıdır. Bu durumda çıkrık kolumuz kısa olmalı arkadaşlar. O yüzden cevabımız D seçeneği olur gençler. Şimdi geldik vidaya. Bir silindir etrafını saran eğik düzlemden oluşan basit makineye vida denir. Her zaman kuvvetten kazandırır. Çünkü eğik düzlem her zaman kuvvetten kazandırıyorsa da bir eğik düzlem olduğuna göre o da her zaman kuvvetten kazandırır. Peki neye bakacağız? Ne sorulabilir? Arkadaşlar vidalarda iki dönüm noktası arasındaki yere vida adımı denir. Bu vida adımı ne kadar küçükse arkadaşlar kuvvet kazancımız o kadar fazla olur. Pek bir soru gelmez. Günlük hayatta kullanım alanlarıyla ilgili soru gelebilir. Vida, kavanoz kapağı, ampullerin duya giriş yerleri, su şişelerinin kapaklarının takıldığı şu bölgeler vida örneği olarak karşımıza çıkar gençler. Evet, şimdi dişli çark ve kasnaklara bakalım. Hareket aktaran, hareketin yönünü ve hızını değiştiren basit makinelere dişli çark ya da kasnak denir arkadaşlar. Peki dişliyle kasnaklarda durum nedir arkadaşlar? Yarı çapla dönme sayısı ters orantılıdır ya da diş sayısıyla dönme sayısı ya da tur sayısı ters orantılıdır arkadaşlar. Kuvvet kazancı sağlar. Yoldan kayıp vardır gençler. Peki nasıl dönerler? Bunları görelim. Eğer birbirine dokunan dişlilerse zıt yönde dönerler. Bakın burada birbirine dokunan dişleri görüyoruz ve zıt yönde dönüyorlar gençler. Eğer merkezleri çakışık dişlerse aynı yönde dönerler gençler. Eğer düz bağlanmış kasnaklarsa bunlar da aynı yönde döner gençler. Eğer zıt bağlanmış kasnaklarsa zıt yönde dönerler. Çok da soru gelir mi? Arkadaşlar bunların daha çok günlük hayatta kullanım alanlarıyla ilgili soru geleceğini tahmin ediyoruz. Şimdi günlük hayatta kullanım alanlarına bakalım dişleri ve kasnakların. Bakın burası el çırpıcıda, şurası çıkrıktır gençler. Burası çıkrık. Bunun içerisinde buradaki dönme hareketini buraya aktaran sistem dişlidir arkadaşlar. Bisiklette şurası çıkrık. Sakın ola burayı dişli ya da kasnak olarak almayın. Şurası kasnak olmuş olur zincirimiz. Burada iç içe dönen dişlerse dişli durumunu gösterir arkadaşlar. Yine saatlerin iç kısımlarında dişliler bulunur. Motorlarda devir daim pompaları ya da elektriği şarj eden elektrik akü şarj dinamolarında arkadaşlar motor kasnakları kullanılır.
Şimdi sorularımıza bakalım. K kasnağı bir yönünde 3 tur atarsa L, M, N kasnakları kaç tur atar ve P hangi yönde hareket eder diyor. Şimdi K kasnağı bir yönünde hareket ederse arkadaşlar L kasnağı da aynı yönde, saat yönünde hareket eder. Bakın L ve M merkezleri çakışık olduğu için M de aynı yönde dönmeye devam eder. M'deki hareketi buraya çapraz bağlamışız. N saat yönünün tersinde döner. O yüzden içerideki R makarası da saat yönünün tersinde döner. Bu durumda P cismi ne yapar arkadaşlar? Yukarıya çıkar. Şimdi tur sayılarına bakalım. K'nın 3 tur attığından bahsediyor arkadaşlar. Tur sayısıyla yarıçap ters orantılı olduğu için çarpıyoruz. 3 kere 2 6. 6 dönme gücünü arkadaşlar yanında bağlı olduğu kasnağa aktarır arkadaşlar. R ile neyi çarparsak 6 yapar arkadaşlar? 6'yı çarparsak. Demek ki L de 6 tur atıyor. L ve M merkezleri çakışık olduğu için gençler M de 6 tur atar. Şimdi M ile N birleşmiş durumda arkadaşlar. O yüzden buradaki dönme gücünü bulmamız lazım. 4R, 4 ile 6'yı çarptığımızda ne yapar? 24. Buraya aktarılan güç de 24 olmalıdır arkadaşlar. Peki 3 ile neyi çarparsanız 24 yapar arkadaşlar? 8'i çarparsanız 24 yapar. Bu durumda K kasnağı 6 tur atar. M kasnağı 6 tur atar. N kasnağı 8 tur atar. Cisim de yukarı yönlü hareket eder gençler. Evet. Bu soruya gelelim. Yukarıda bileşik makinelerde kaç numaralı basit makineler kuvvet kazancı sağlar? Şimdi sırayla başlayalım. 1. 1 ne? Çıkrık. Çıkrık her zaman kuvvetten kazanç sağlar. O yüzden 1'i almak zorundayız. 2 ne? Sabit makara. Sabit makara kuvvetten kazanç sağlamaz. 3 ne gençler? Hareketli makara. Hareketli makaralar kuvvetten kazanç sağlar. 4 eğik düzlem. Hocam 4'ü de almalıyız. Evet. İşte burada gol yemeyin. Eğer eğik düzlemin kuvvetten kazanç sağlamasını istiyorsanız eğik düzlemin üzerinde olmalıdır yük. Yani bakın burada 11 numarada burası da eğik düzlem. Yük üstünde mi? Üstünde. Burada kuvvetten kazanç sağlar ama burada sağlamaz arkadaşlar. 5 numara sabit makara kuvvet kazancı sağlamaz. 6 numara hareketli makara kuvvet kazancı sağlar. 7 numara sabit makara sağlamaz. Geldik kaldıraça. Kaldıraçlarda neydi arkadaşlar? Kuvvet kolunun yük koluna oranı önemliydi. Şimdi kuvvetin olduğu yer bura olduğu için burası kuvvete gelir arkadaşlar. Yükün olduğu yer burası olduğu için burası da yüke gelir. Yük kolumuz kaç? 2. Kuvvet kolumuz kaç? 2. Demek ki kuvvetten kazanç sağlamıyor.
Bu ne arkadaşlar? Sabit makara, bu da sağlamaz. 10 sabit makara, bu da sağlamaz. 11 az önce söyledik. Eğik düzlem yük de üstünde kuvvet kazancı sağlar. Bu durumda 1, 3, 6 ve 11 numaralı basit makineler kuvvetten kazanç sağlar gençler. Evet, bu sorumuza gelelim. Yandaki sisteme göre aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar burada neyimiz var? Bir eğik düzlem var. Eğik düzlem. Burada ne var? Bir sabit makara var. Herhangi bir işe yaramaz. Sadece kuvvetin yönünü değiştirir. Burada bir kaldıraç var gibi. Evet. Burada bir kaldıracımız var ve buradaki X cismi bir ağırlık değildir. Bir destektir arkadaşlar. Unutmayın. X cismi bir yönde hareket ederse kuvvet kazancı artar. Arkadaşlar X cismi bir yönünde hareket ettirdiğimizde desteğimizi buraya almış oluruz. Kuvvetimiz buraya tekamül eder. Kuvvet kolu büyüdü mü küçüldü mü? İlk başta böyleydi, şimdi küçüldü. Kuvvet kolu küçülmesi kuvvet kazancını azaltır arkadaşlar. Arttırır demiş, o yüzden yanlış. X cismi iki yönünde hareket ederse dengelemek için F kuvvetinin değeri azalır. Arkadaşlar X cismini iki yönde almamız desteği buraya almamızdır. Bu durumda kuvvet kolumuz ne oldu? Büyüdü gençler. Kuvvet kolu büyüyorsa kuvvet kazancı artar. Kuvvet kazancı artıyorsa ne oluyordu? Kuvvet küçülüyordu. Kuvvetin değeri azalır. O yüzden bu da doğrudur gençler. Eğik düzlemin boyu arttırılırsa X cismi iki yönünde hareket eder. Yani diğerlerini değiştirmemekten bahsediyor. Şimdi eğik düzlemin boyunu arttırdığımız zaman bu yükü çeken kuvvetin değeri küçülür. Yani bu diyelim ki 60 Newton'du, 30'la çekiyordu. O zaman burada F'imiz de 30 olur. Şimdi eğik düzlem boyunu arttırdığımızda burası ne olmuş olur arkadaşlar? 20'ye falan düşmüş olur. 20 Newton 30 Newton'la eşit midir? Hayır. Bu daha büyük olduğu için aşağı doğru çeker. Yuvarlak olan X cismi bu sefer bu tarafa doğru yuvarlanaraktan ilerler. O yüzden bu da doğrudur gençler. Evet. Yanda verilen dişli görseline göre aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Hareket M dişlisinden başlamaktadır. K, M ve L dişleri aynı yönde döner. Arkadaşlar M dişlisi bu tarafa döndüğünü varsayarsak merkezleri çakışık olduğu için K da aynı yönde döner. Birbirine dokunan dişliler ters yönde döner. L, M'ye, L de N'ye dokunuyor. N de bu şekilde dönecektir. O yüzden birinci ifade doğru.
M dişlisinin yarıçapı azaltılırsa K dişlisinin tur sayısı artar. Arkadaşlar M dişlisinin siz yarıçapını da dişli sayısını da azaltsanız bir şey değişmez. Çünkü bunlar merkezleri çakışık dişliler. O yüzden tur sayıları aynı olur. O yüzden yanlış. N dişlisinin yarıçapı azaltılırsa L dişlisinin tur sayısı artar. Arkadaşlar ortadaki dişliler sadece hareketi aktarır. O yüzden herhangi bir etkisi yoktur. Siz bunun yarıçapını arttırsanız, diş sayısını arttırsanız, azaltsanız hiçbir şey fark etmez. Sadece hareketi L'ye aktarıyor. O yüzden herhangi bir etkisi olmaz. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın, bilimle kalın gençler.